Son zamanlarda aldığımız en önemli sorulardan bir tanesi erkek kısırlığı nedir, nasıl anlaşılır, sebepleri nelerdir? Bu videomuzda ben bunun cevaplarını vermeye çalışacağım. Erkek kısırlığı dediğimiz zaman erkeklerde temel olarak biz spermiyograma bakıyoruz. Yani evli bir erkekte kadın yaşı eğer 35 yaşın altındaysa, bir yıl içerisinde gebelik olmamışsa o zaman mutlaka bir spermiyograma ihtiyaç duyuyoruz. Spermiyogram yaptığımızda 3 temel parametremiz var. Bunlar sperm sayısı, sperm hareketleri ve spermin şekli. Dünya Sağlık Örgütü'nün son verilerine göre sperm sayısının en az 15 milyon, mililitrede en az 15 milyon olması gerekiyor. Ve burada biz sperm hareketlerini A, B, C ve D ve olmak üzere 4 grupta değerlendiriyoruz. A dediğimiz spermlerin çok hızlı hareket etmeleri, B daha yavaş hareket etmeleri, C yerinde hareket etmeleri, D ise hareketsiz kalmaları olarak düşünülebilir. Şimdi son çalışmalara göre Dünya Sağlık Örgütü A artı B artı C'nin %40'ın üzerinde olmasını öngörüyor. Şimdi üçüncü parametre ise morfoloji, yani şekil. Şekle baktığımız zaman Kruger kriterlerine göre en az 100 spermden 4'ünün tamamıyla normal şekle sahip olması lazım. Morfoloji neden önemli? Yani spermin şekli niye önemli? Çünkü spermin şekli aslında DNA hasarını, spermlerdeki DNA hasarını ve döllenip döllenmemeyi belirleyebiliyor. Şimdi biz diyelim ki bir çiftimiz bir yıllarını doldurdular, sperm testi yaptılar ve sperm testlerinde problemler tespit ettiler. Tabii değişik problemler ortaya çıkabilir. Sperm sayısında azlık meydana gelebilir. Hareketlerde azlık olabilir. Morfolojide azlık olabilir. Ya da hadi bütün bunları geçelim. %5 oranında azoospermi dediğimiz menide hiç sperm tespit edilmeyebilir. Bunların tümünün tedavisi farklıdır ve tedavilerinde farklı şekillerde gitmek gerekir. Ama temel olarak bakılırsa Eğer hareketli sperm sayısı 5 milyonun altında ise o zaman bu çiftlere doğrudan tüp bebek yapmak gerekir. Hareketli sperm sayısı 5 milyon üzerinde ise inseminasyon dediğimiz, yani intrauterin inseminasyon veya aşılama dediğimiz yöntem uygulanabilir. Ama başarı oranları %10 ila 15 arasında değişir. Eğer morfoloji yani sperm şekli kötü ise o zaman gebelik oranları %6 ila 8'lere düşecektir. Demek ki ortalama 5 milyon sperm sayısının altında tüp bebek yapmak gerekli oluyor.